Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. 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 Ne yapıyorsunuz lan? Herkese selam arkadaşlar. Öyle bir tur atalım. Keş ne yavruyor? Gel, gel. Ne öyle? Gel. Yaklaşınca geri gidiyor. İyi hadi havlama, hadi bakalım hadi. Unutmuş bizi herhalde. Tamam. Bücürler. Gel. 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 Ah. Evet. Bir bisiklet videosu çektik. Kamera sürekli sallanmış. Tangır tungur sesler gelince ben de arkadaşlar o videonun sesini kapattım, yoksa bayağı konuşmadı. Pis kedimiz bu. Şimdi oturak ne yaptım? Bir yanki cinsine bilmiyorum. Bir yanki ne diyor? bin sekiz yüz seksen beş yirmi bir yazıyor üstünde sadece. Annem domates vermiş, domates yiyorlar. Yumurtaları toplamış, yoksa video çekerdik. Toplamış video yumurtalar hep. Şöyle bir bahçede gezelim. Armutlar çok olduğu için hep dalları kırılmış birkaç tane. Bunlar bu sene diktiğimiz salkım söğütümüz de büyüdü bayağı. Bunlar bu sene diktiğimiz gilabralar. Artık bunlar öbür seneye coşar herhalde.
Saat şu anda akşam beş. Salatalık malatalık bitmiş onlardan. Şu anda erik var. Armut var, elma var. Başka bir meyve yok. Öyle gördüğünüz gibi. Direkt koparıp yiyebilirsiniz. Bizim burada ilaç yok çünkü sadece toz olur üstünde, o önemli değil. Demir. Burada annemin bahçesi. Şu taraf babamın bahçesi. İkisi rekabet içinde. İkisi de domates biber dikiyor. Her sene diyorlar ki bir daha buraya dikmeyeceğiz. Çok uğraştırıyor, yoruyor diyorlar ama her sene dikiyorlar. Nedense. Bir kavunlara bakalım. Ben de kilo vermeye devam ediyorum. Her gün bir yirmi kilometre, otuz kilometre bisiklet sürüyorum. Bacaklarım şu anda tutmuyor. Kavunlar da büyüyor. Hı. Hı. Biberler kapya tuttu. Bu sene dikti, geçen sene diktiğimiz cevizleri de tuttu. Tutmayanların yerine alıp dikmiştik. Onlar da şimdi yaprakları sararıp dökülecek. Gelişimleri durdu zaten. Şurada yazlık armut vardı, o da bitti. Tut ağacının bir dalı böyle kuruyor. Neyse anlamadık. Dallardan biri kuruyor. Kendi kendine. Ama arsız bir ağaçtır tut. Diyor yani. Tamam bebeler. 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 Gel. Gel gel gel. Evet. Hı. Bizim Tony de orada bakıyor. Tony. Yeni evini beğendin mi lan? He? Burada annemin evde saksıda yeşerttiği ceviz. Beğendin mi yeni evini?
Ha? Dur. Elimi kirletmeyeyim şimdi. Armut da kışlık armut. Beşik. Nektarında bir tane kopartıp yiyelim, az kaldı. Şöyle düşürmeden ha. Şu. Burada şeker ihtiyacını sadece meyveden alıyorum. Başka böyle şekerdir, çikolatadır, tatlıdır yemiyorum arkadaşlar. Zor toparlıyor zaten şekerden dolayı. Bir on kilomuz kaldı. on kilo da verirsek rahat olacak. Şu ana kadar on beş kilo verdik. on beş kilo verdik. Şu an bir on kilo daha vermemiz gerekiyor. Bu da değişik bir çiçek. Annem komşudan almış. Bu böyle dipten çıkanları aynı şu bizim buradaki papatya gibi söküp söküp çoğaltılıyormuş. Tohumu muhumu yok. Dipten çoğaltma yöntemiyle çoğaltılıyormuş. Adını bilmiyoruz. Komşudan almış. Tavuklarla ilgilenmeyi bıraktık artık. Bu yem fiyatlarından dolayı bu iş bitti. Kuluçka makinemiz de evde yatıyor. Yem fiyatları uygun olsaydı şimdi bu kümeslerin hepsi dolu olacaktı. Çeşit çeşit bir sürü brahmalarımızı, astroloplarımızı hep sattık. Bunlar eve kaldı. Şura bile fazla yani. Şuraya da bir plastik ızgara alacağım. Kışa, kışa girmeden. Evet, durum böyle. Şimdi birazdan saat kaç? Saat beş buçuk, altı buçuk gibi falan. Altı çeyrekte tekrar bisiklete binip şehre doğru gideceğim. Bir yirmi kilometre daha bisiklet süreceğim arkadaşlar. Hem sabah hem akşam otuzar kilometre oluyor. Yani sabah otuz kilometre, akşam otuz kilometre bisiklet sürerek bu kiloyu vereceğiz. Diyetle de işte bakalım nasıl olacak. Yavaş yavaş hızlı verirsek kondisyon düşüyor. Hedef yavaş yavaş vermek değil mi? Burada şeyler de var bak. İlkbaharda, yazın başlarında neydi? Hmm, Neydi bunların adı ya? Adı, ha, lavanta, lavanta. Lavantalar da büyümüş. Annem açan çiçekleri kesmiş almış. Dipleri otlanmış ama otları temizlemek lazım, yoksa babam da su vermemiş bunlara herhalde. Bunlara bir şimdi şöyle şu otlarını temizleyelim de su verelim. Bunlar da yabani olduğu için bunları öbür seneye saksıdan kurtaracağız. Bir yer belirleyeceğiz. Evin yakınlarına bir yere dikmemiz lazım. Çünkü bunlar yerinde oldukça büyük gelişen bitkiler. Yabani otlardan temizleyelim de. Heh. Başka da kalmadı. Şuradan da hortum açalım. Oh. Böyle yürürken bile zor yürüyorum ha. Bisiklet yürüyüşten daha iyi oluyor. Yoruyor. Bizim buranın bayırı bayır zaten. O bayırı bisiklette çıkamıyorum. Yürüyorum oraları. Şurada dut kalmış. Evet. Babam bunları bayağıdır su vermemiş herhalde. Çok kuru. Evet. Kışın yine tavuklarla alakalı video çekmeye devam ederiz. Kışın bir civciv çıkımı yapmayı düşünüyorum da öyle fazla değil, bakalım. Güzel şöyle rırlardan rırlardan güzel orijinal cins yumurta bulursak arkadaşlar rırlardan çoğaltacağız. Güzel şöyle rır ya da muhan kırıklar ya da renkli yumurtacılar. İri e, yumurtlayan renkli yumurtacılar var. Ama onların yumurta verimi çok düşük oluyor ya. Yeşil yumurtlayanlar var. Mavi yumurtlayanlar var ama yumurtaları, e, bu Amerikanların yumurtaları küçük renkliler. Büyük renkli yumurtlayanlar da verimleri düşük. Aynı astroloplar gibi her, her on iki ay yumurtlamıyorlar. Verimleri düşük onların.
Bakalım. Kış ayı neler getirir, neler götürür. Kışın bakacağız. Elimizde kirlettik. Şurayı niye takamamış babam ya? Durum vaziyet böyle. Rızlarımız halen duruyor. Astrologlar halen duruyor. Herhangi bir hastalık, ölüm kaybı yok. Durum böyle. Bu videoda o saat on üç dakika olmuş ya. Boş muhabbet yaptık ya. Neyse, güzel videolar çekeriz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet olun.